Maya takvimi hiçbir zaman gerçekten bitmedi. İnsanlar sadece anlamını yanlış yorumladı. Onlara göre zaman ileriye akan bir nehir değildi. Sonsuz bir döngüydü, her çağ doğar, büyür, ölür ve yeniden doğardı. Bu yüzden iki bin on iki tarihi bir son değil, bir eşikti. beş bin yüz yirmi beş yıl süren bir dönemin kapandığı ve yeni bir dönemin başladığı an. Maya rahipleri gökyüzünü izlerdi, yıldızların hareketini tanrıların nefesi gibi görürlerdi. Gökyüzü değiştiğinde insanlık da değişirdi. Bu yüzden onların takvimi göklerin ritmine göre ayarlanmıştı. iki bin on ikideki hizalanma, Güneşin galaksinin merkezindeki karanlık kuşakla aynı çizgiye girdiği andı. Bu onlar için kutsal bir semboldü. Dünyanın bitişi değil, bilinç dönüşümünün simgesiydi. Fakat binlerce yıl sonra insanlar bu bilgiyi unuttu. Modern çağın korkusu onu bir kıyamet kehanetine dönüştürdü. Televizyonlar, gazeteler, internet her yer aynı soruyla doldu. Dünya iki bin on ikide bitecek mi? Ama hiçbir şey olmadı, en azından gözle görülür hiçbir şey. Fakat bazılarına göre asıl değişim sessizce başladı. O günden sonra insanlık hızla başka bir çağa girdi. Teknoloji patladı, bilgi her yere yayıldı ama zihinler bölündü. İnsan kendini kaybetti, doğadan uzaklaştı, zamanı kontrol ettiğini sandı. Belki de Maya rahiplerinin bahsettiği son tam olarak buydu. Dünyanın değil, insanın içsel dengesinin çöküşü. Onlar her çağın sonunda bir arınma geleceğini söylüyordu. Ve arınma bazen ateşle, bazen sessizlikle olurdu. Belki biz şu anda o arınmanın içindeyiz. Her şeyin hızlandığı bu dönemde Maya takviminin söylediği şey belki de çok basitti. Zaman bitmez, sadece döner. Ve insan eğer döngüyü anlayamazsa hep aynı hataları tekrarlar. Belki de kıyamet hiçbir zaman bir son değildi. Sadece unuttuğumuz bir başlangıcın yankısıydı.